Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sofra adabını öğreneceğim. Yanımızda Ayça Kuru var. Hoş geldin Ayça. Biraz istersen seyircilerimize kendinden bahset.
Hoş bulduk.
Sonra başlayalım, heyecanlıyım.
Tabii Ayça Kuru Akademi'nin sahibiyim. Zarafet, imaj, iletişim, görgü kuralları, davranış bilimleri, styling gibi birçok eğitim veriyoruz. 7'den 70'e, yani 11 yaşından başlıyoruz. Gerçekten 70 yaşına kadar herkes gelebiliyor kurumumuza. Siz de bekliyoruz tabii.
Süper.
İnşallah, inşallah yani heyecanlıyım sofradan nasıl durulur, nasıl yemek yenir, ne yapılır bunların hepsini inşallah bugün öğreneceğim. Çünkü insanın doğru bildiği ama yanlış bildiği şeyler de var. Doğru sanıp yanlış bildiği. Evet, cümleyi doğru kurdum.
Doğru, doğru. Tutturdu yani doğru bildiği yanlışlar diye. Evet.
Evet.
Hatta ilk baştan başlayalım isterseniz. Bu önümüzde gördüğümüz bez parçasını nasıl kullanıyorsun mesela? Ne işe yarıyor? Bu niye burada?
Ben bunu süs zannediyorum 2 saattir ha. Bu arada çok ciddiyim.
Süs. <laughs>
Alper lütfen masadan kalkar mısın?
Çok ciddiyim siz. Çok ciddi.
Bak bunu açıyorsun. Yemekten önce terlemiş olabilir alnın. Alnını siliyorsun.
Anladım. Bu çiğ köfte yoğuranlara özel.
Yok bak şöyle. Şöyle yapıyorum. Şu mu?
Ha, o mu?
O mu?
O mu?
O mu?
Mu?
Bu 6 yaşındayken miydi yoksa bu?
Bence değil. Bu evet sanırım.
Bu 6 yaşındaydı. Evet doğru. Bir kere böyle bir şey yapmıyorsun. Onu hemen çekiyoruz aşağıya doğru. Çünkü burada durması çok hoş değil ama.
Pardon hocam.
Şimdi bu senin çorba kasen. Çorba kase içinde bu metalin ne işi var?
Fırat onu muhtemelen yiyecekti yani.
Bu bunun yanı, oraya işte çorba gelecek. Zaten mahvettin. Oraya nasıl çorba gelecek? <laughs> Güzel. Mesela ben göstereyim. Bu tutması için bir süstü, aparattı. Süsü çıkarıyorsun. Aynı şekilde böyle sirkelemeden, çünkü yanındaki rahatsız olabiliyor. Güzel bir şekilde açtıktan sonra üstünü kapatıyorsun. Yani görgü kuralı diye bir şey yoktur aslında, masa kuralı diye.
Hmm.
Masa mantığı vardır aslında, adap mantığı. Çünkü bunu niye koyuyoruz? Üstümüze yemek dökülmesin, kırıntılar dökülmesin diye.
400 liralık pantolonuma çorba dökülmesin diye.
Tabii.
Hani değil mi? İstersen çorbaya geçelim.
Evet, çorbaya geçelim o zaman. Evet, şimdi önümüzde çok güzel bir ezogelin çorba var.
Hı hı.
Bu çorbayı nasıl yiyeceğim diye merak ediyorsun.
Evet.
Tabii ki çatalla. Şaka. Tamam, alıyorum kaşığı.
Tamam.
Tutuş doğru mu? Hocam, hocam yanlış. Hocam ne yapıyor bu ya? Yani böyle ben böyle bir şey gör. Bak Fırat bir şey söyleyeyim mi? Bırak, kaşığı bırak, şöyle al. Şöyle hatta avuçla iç yani.
Kanka çok iyiymiş ya çorba.
Çorba çok iyi değil mi?
Yesene Ayça. Şey yapma.
<laughs> Şimdi yiyeyim, daha çok önemli bir şey söyleyeceğim. Evet doğru aslında. Ama ellerimiz ayıp olmasın diye düzen.
Ayıp olmasın diye. <laughs>
Ellerimiz hep burada duracak. Yani yerde durmuyor.
Hmm.
Masada durabilir. Evet doğru.
Ya ben zaten yemediğim için ben burada muhalefet olmaya geldim, evet.
Ay, o yüzden sen evet sürekli bakan.
Adam geldi sırf bana kıllık yapmak için oturdu ya.
Aynen dedim, ben de oturacağım,
<laughs>
Şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim.
izleyeceğim dedim.
Sürekli şu yapılır. Soğusun da içeyim. Bu çok kötü bir kaba aslında hareketi. Bunu soğutmaya çalışma. Hele karşıda da bir de birisi varsa şapıdık şapıdık her yere dökülebilir o.
Evet.
Dediğin gibi üstten alacaksın. Üstten alacaksın, üflemeyeceksin.
Üflemeyelim mi?
Zaten üst mantıken fizik kuralına göre üst daha şey olması gerekiyor. Ilık ve soğuk <laughs> olması gerekiyor.
Teşekkürler.
Ne oldu? Ne oldu?
Bozmaya geldim, bozuldun.
Ya hayır yani ben sadece sorayım arkadaşlar öğrensin diye.
İyi oldu. Konuşma.
Yoksa ben biliyorum.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde aldık. Bak buradan sürtmüyorsun. Bu taraftan bu şekilde alıp yan veya düz.
Hmm.
Doğru yaptım. Bir sıkıntı yok. Ben mesela düzü tercih ediyorum. Diye devam ediyoruz. Çorba çok güzelmiş. Seninle görüşmeyi kesiyoruz. Biz yiyelim en iyisi.
Şimdi bak şöyle aldım.
8 dakika sonra.
Diyelim çorba, sorba <laughs> çok sıcak.
Hı hı.
Üstten alıyorum. Şöyle.
Yarısını döküyorsun. Evet, çok başarılısın gerçekten.
Geldi.
Bir de ağzını tutturamayanlar var. O da daha zor yani. Düşünsene tam konuşurken yapmayın.
Ben çok açken hızlı yediğimde gözüme gelen aldığı oluyor ya. Bazen gözüm yediğim oluyor.
Ve çorba zordur.
Ben şey çok hoşuma gidiyor.
Yani konuşurken çorba içme, o çeneye falan denk gelir kesin.
Evet he, onu diyecektim.
Eyvallah. O zaman şu an çorba şeyini öğrendim ben. Çorba okey.
Peki çorba bitti.
Bitti değil mi çorba?
Mesela bitti diyelim. Son yudumumuzu alalım.
Hı.
Hı hı.
Altında kase varsa, yani altında bir kap varsa, yani tabak varsa tabağın yanına. Yoksa içine koyman gerekiyor. Şu an altında olduğu için onu
Şöyle temizleyip
Hmm.
yanına koyacağız.
değil mi? Ne oldu ya? Arkadaş tabağı hani çok kirletmeyelim diye şey yaptık işte.
Arkadaş.
Tabağı da yala. <laughs>
Yani şu yok değil mi hocam? Bu tasvip etmediğimiz bir şey.
Evet, bugünlük programımızın sonuna geldik.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> O zaman diğerine geçelim.
Diğerine geçelim.
Şimdi önümüzde yemeğimiz var. Ne yapıyoruz?
Muhteşem bir yemek. Hemen başlayalım istersen.
Tamam, başlıyoruz o zaman.
Bir dakika, hani önce masada eğer sen bir hanımefendiyle yemeğe çıktıysan izin var, önce ben başlayayım.
Başlayalım diye sendin. Allah Allah.
Fırat.
Şimdi affedersin ama başlayalım dedin.
Fırat. Yapma abicim ya. Yani bu kadar olunmaz ya.
Ne ya, biliyor muydun ya?
Keşke ben
Biliyor muydun ya?
Ay keşke sen otursaydın.
otursaydım şurada ya. Ya bilmez mi? Ya bir de o hangi çatalla başladın? Orada bir tane rastgele aldın.
Kanka hangi çatal? Kardeş bir sürü çatal var.
Rastgele aldın.
İstediğini alırsın burada.
Bunların hepsinin sırası var ya. Lütfen.
Bir dakika. Sen başlayalım dediğin için başlayalım.
Hadi başlayalım ama tabii ki şöyle bir şey olması lazım. Bu şu anda çekim sırasında hadi başlayalım dedim. Ama normalde sen lütfen deyip senin göstermen lazım ya da benim başlamamı beklemen gerekiyor. Kabalık yapmaman gerekiyor. Şu anda masa adabındayız. Kabalık olmaması lazım hiçbir şekilde.
Bakışı bile şey kaba ya. Hani <laughs> bu kadar olur yani.
Peki.
Neyse hadi afiyet olsun. Ben başlıyorum artık.
Tamam.
<laughs> Başlasana Fırat.
Fırat başlayabilirsin.
Tamam lütfen sen ilk önce bir ye.
Öğrendi.
Peki teşekkürler.
Zehirliyse ilk önce sana bir şey olsun, ona göre ben yiyeceğim. <laughs> Tamam.
Bir saniye.
Yine bir şey yaptı.
Allah'ım ne yaptım la? Çatal aldım ya. Bıçakla girmedim ki.
Bir kere bu çatal ortada.
Heh, kesin yanlışı aldın sen.
Ortadaki çatalı alamazsın. Mantıken dıştan içe gitmeniz gerekiyor. Hem de unutmamak için dıştan içe doğru tek tek gidecekler. Yani bu çatal burada kalıyor. Senin alman gereken çatal bu.
Bu. Tamam.
Evet.
Bıçakta da mı aynı hocam?
Bunlar mesela...
Bıçak değil o bıçak.
Tabii.
Tamam.
<laughs> Peki bunların mesela bir tanesiyle tatlı yeniyor gibi değişiyor mu bu çatal?
Aslında ana yemek yani senin gelen yemek, evet bir tane yedim, teşekkür ederim.
Yedin değil mi?
Aslında şöyle sırayla oluyor yani bu şu an bizim ana yemeğimiz. Bundan önce bir yemeğimiz olacaktı mesela.
Anladım.
Tek tek dıştan içe doğru biraz yavaş. Burada ben konuşuyorum. <laughs> Burada ben konuşuyorum.
Fırat aç acına geldi de sabahtan beri.
Evet.
Bir de izin vermiyoruz prodüksiyon bunları yemezsin dedik. Şimdi videoda.
Evet yiyemezsin. Neyse yemeğimizi devam ederken tabii su ikramı oluyor değil mi? Kola ikramı oluyor.
Tabii.
İşte kolamızı koymuşlar. Ben artık bu kolayı bir içeyim değil mi? Doğrusu bu.
Afiyet olsun. Ben de bundan. Arkadaş kola içeyim dedin. Bir şey mi de içme mi dedim?
Biz yani
Ha, şu an sana ben aslında rol yaptım. Dedi ki ben kola içiyorum. Centilmenlik yap, elimden alsana şu kolayı. Al.
Ver onu içme, burada açılmışı var.
Kibar al.
Ah.
Teşekkürler. <laughs> Peki ben o <clears throat>
Bir dakika tamam. Şimdi sakince sen elini uzattığında ben... Aa lütfen.
Evet, nasıl centilmen, evet.
Lütfen lütfen deyip.
Pıt.
her yer kola.
Alıyorum.
Yemin ediyorum göz
Alıyorum.
Peki nasıl koyuyoruz?
kapağıma kola damladı.
Nasıl? Evet, af çok başarılı. Bak bu konuda başarılı.
Asidi kaçırmıyor.
Bu kadar da öküz değilim ben ya.
Asitini kaçırma.
O öküzlük değil, o yani alışmış buna artık yani.
Evet.
Tamam yeter, yeter. Tamam. Peki teşekkürler. Çok sağ ol, çok incesin.
Aldım da kenara koy lütfen.
Yani bir yerden tabii patlak verecek yani. Ne kadar öğretebiliriz ki bir yerden patlak verecek.
Bu normalde kaç mesela derste alınıyor bu sofra adabı?
İki derste alınıyor.
2 ders.
İki ders yeterli.
Fırat'la muhtemelen 8, 9, 10.
<laughs> Kanka benim bir ay sürecekmiş gibi duruyor. Şimdi yemeği bitirdik mi?
Yok, yemeğe devam ediyorum ben ama sen galiba bitirdin, bir yerlere gideceksin.
Yo. Ben bir yere... Evet ben tuvalete gidebilirim şu an. Ben tuvalete gidebilirim. Afiyet olsun, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Gidemezsin.
Gidemem, mikrofonu kırdım.
Güzel.
Melih arkada bayıldı şu an.
<laughs>
Evet.
Bir kere tuvalete gidiyorsan tuvalete gitmek için müsaadeyi ben tuvalete gidiyorum diye isteme. Ne yap? Bana ne senin tuvalette ne yapacağından.
Ya?
O yüzden müsaadenle deyip tamam mı? Tamam git, ben seni sorgulamam. Nereye? Yani o kıskanç kadın karakterlerinden değilim yani şu an.
Diğeri merak etmeyecek mi?
Nereye? Ne yapacaksın? Telefonunu niye aldın? Yapmayacağım, merak etme.
Hı.
Müsaadenle deyip kalk. Ve şu peçeteyi böyle buruşturup buraya atman çok büyük bir kabalık. Zaten kucağımızda ya bu bez peçete. Niye bu bez peçete kucağımızda? Ekmektir, yemektir, yağdır damlamasın diye. Çok güzel dörde katladık. Bak güzel bir şekilde, bak ne güzel katlandı. Bunu sana geri atıyorum. Şu şekilde güzel bir şekilde <laughs> güzel bir şekilde koyup müsaadenizle deyip kalkıyorsun.
Biraz kibar olur musun lütfen? Geri verebilirdin bana. He, tamam, masayı müsaadenizle deyip kalktım.
Ama bitmedi.
Bitmedi.
Çünkü o kadar çok hata yaptın ki düzeltmekten ben yoruldum. <laughs> Şimdi yediğin çatalı, bıçağı niye yine tekrardan bu güzelim beyaz örtünün üstüne koyup da örtüyü yağladın?
Çünkü bir daha geri geleceğim, geri yiyeceğim.
Geri yiyeceksin de örtüye niye koyuyorsun?
Örtüyü de mi yiyeceksin?
Tabak var burada.
Ha, örtüyü yiyor o yüzden.
Şey, tabağı şöyle.
İşte onu öyle koyarsan yemeğini bitti derler, alır götürürler.
He, bunu biliyorum.
Doğru mu?
Martı şekli diyoruz buna. Evet, 30.
Doğru mu?
uygulamadan sonra doğru. Tebrik ediyoruz seni.
Yok yok, hatırladım. Hatırladım.
Başarılıydı. Biz de kurtulduk, bir şey öğrettik kendisine.
Ben de tebrik ederim ya.
Şu el tutuşundan da vazgeç.
Mesela
Böyle tutma benim elimi.
abi böyle bir el tutuş mu var harbiden ya?
Onu bir öğrenemedim ya şöyle.
Bu nedir ya? Yani bu tuvalete gidiyorum.
Yok, o tuvalete gidiyorum. <laughs> O gidiyorum.
Bu telefonla konuşacağım.
Nereye gidiyorsan git.
Restoranda nereye gidiyorum? Mutfağa gidecek hali yok. Ben tuvalete gidiyorum işte.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu restoranda biliyorlar mı bu adabı?
Biliyorlar çünkü bu eğitimi alıyorlar.
Önemli olan o. Hmm.
Yani garsonlar ve yardımcı personeller zaten bu eğitimi alarak giriyorlar o işe. Almamışlarsa da mutlaka işten önce bu eğitim alınıyor, öyle başlıyorlar.
Anladım. Yani bu gidiyorum, tamam. Nereye gittiğim önemli değil. Bu gidiyorum.
Sen git şimdi.
Ben gitmem. Şimdi
Sen git çünkü acaba şimdi, yanınızdaki kişi gittikten sonra da onun tabağına işi olmamak gerekir. Yani mesela örnek böyle pilavını almak, ondan sonra o gelene
bayılırım. Bayılırım.
Hep yaptığı şey her
kadar bitirmek.
Bayılırım. Ya şu var ya.
öğlen, her öğlen.
Şuna bayılırım. Yani.
Bak bak hala yapıyor.
Abi ben bu.
Yapmamız gereken şeyler, engel.
Evet. Bunu yapmıyoruz. Yemekle ilgili yani bu kısım bizim için okey mi mesela? Bittiğinde de şu muydu? Bittiğinde de böyle ya çarpı
Ya çapraz ya da hep güleriz. Kaçtı hatırlar mısınız?
4:20 geçe.
Sence?
4 ve ne 4'ü 20 geç?
6.30'da, 6.30'da.
Şu an saatimi soruyorsunuz ne?
Allah'ım ya ne kadar cahilsin Alper ya. Lütfen git ya.
4'ü 20 geçe ne abi?
Yemek bittikten sonra böyle 4'ü 20 geçe koyarsın ki garson bakar uzaktan, bunun yemeği bitmiş alayım der.
Hayır abi şu.
Şu 4.30 mu?
Aa.
Yok o bitmemiş. Bu mu yani?
Bir tık öyle de anlaşılabiliyor
Espri yaptı.
Espri yaptım.
tabii ama ne
Espri yaptı.
Reaksiyonu alamayınca ben.
yapıyorsun?
Yemeğim bitti. Ağzımı siliyorum.
Aferin.
Şu an seninle konuşuyorum. Bak mesela ağzımı kapatıyorum. Ağzımın içindeki canavarları görme diye.
<laughs> Şimdi en çok garsonlar diyorum, restoranlarda şu yapılıyor. Hanımefendiler rujunu sürmüş, buradan alıyor, buraya doğru sildikten sonra ruj buraya geliyor. İşte bu joker oluşuyor.
Joker.
Ya da beyefendi zaten yeni bir oda, hiç haz etmiyoruz.
<laughs>
O sakallar, bıyıkları öyle uzattınız ya işte örnek. İkisi de yanımda sağlı solu.
Bizimkiler yine kısa ya.
Hadi idare eder moddasınız, idare eder. Buradan onu alıyorsunuz, buraya doğru geçirdiniz, o bütün her şey bıyıklarınıza ve sakallarınıza bulaşıyor. O yüzden şunu palpe yöntemiyle böyle dokuna dokuna.
Pipe.
Palpe.
Palpe.
Ha, palpe.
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 Palpe şu.
Ya Fırat'cığım bilmiyor musun bunu?
Palpe. Tamam.
Fırat'cığım bana bir zarafet der misin?
Zarafet.
İşte doğrusu zarafet.
Bak.
Bravo, aferin.
Zarafet.
Yanlış söyleyeyim dedim, düzel.
Düzeltti ama ha.
Zarafet, evet.
Helal olsun.
Bunu da bir yerden öğrenmiştim, zarafet olduğunu. Şimdi tatlıya mı geçiyoruz Ayça Hocam?
Yiyemedik, bitiremedik çünkü dır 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 ama olsun. Tatlıya geçelim, öğrendin.
Öğrendim en azından.
Ama çok önemli bir şey daha söyleyeyim mi? Günümüzün teknolojisi nedir? Sürekli elimizde tuttuğumuz şey.
Telefon.
Telefon.
Peki telefonumuz nerede şu anda?
Cebimde.
Doğrusu nasıl olması lazım?
Cebimde.
Aferin. Masada demediğin için seni kutluyorum şu anda.
Ha, masaya koymuyoruz.
<laughs> Doğru, masaya koymuyoruz. Zaten iki
Muhabbet edeceksin, iki şey
Bir önemli bir
muhabbet ediyoruz yani.
yapacaksın. Oradan o
mesaj geldi, bir şey geldi.
Like bilmem ne tabii.
like'lamış, oradan o gelmiş, aramış değil mi? Yani hiç.
Yani.
Öyle bir şey yok. O zaman bir de tatlı nasıl yeniyor ki? Tatlı tatlı gibi yenir bence. Onu göreyim. Ve son olarak tatlımız, çayımız yanımızda. Şimdi ne yapmamız gerekiyor sevgili Ayça?
Şimdi tatlımız geldi. Tabii farkındaysan çatal bıçak çok ilginç bir yerde.
Evet.
Yani tabağın tepesinde.
Yanlış koymuşlar.
Ha, önünde.
Evet, bence de yanlış koymuşlar. Ay biz buna ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok gerçekten ya.
Yok, hiç öğrenmeye kapalı yani mental
Hiç kapalı yani,
Abicim
olarak.
çalışmıyor.
bir şey söyleyeceğim. Çatal bıçak dediğin tabağın yanında durur ya. Sağında solunda durur. Tepesine çatal bıçak mı konur ya?
Adab kuralları için seni bir yıl eğitimi alacağım. Ücretsiz hem de.
Harbi mi? <laughs> İşte bu.
Şimdi şöyle bir şey var. Çatal bıçak evet yanda sağda solda olur ama tatlı yiyeceksen eğer tatlı çatal bıçağının yeri burasıdır. Ve çok mantıklı. Bak tam tutma şeklinde alıyorum. Gördün mü? Sağ sol.
O zaman yemekleri de böyle yukarıya koysunlar. Buradan rahat rahat alalım. Şöyle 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 gelelim.
Yani bir kural var, o kurala bir saygı duy ya.
Aşağıda.
O kurala bir saygı duy ya.
Ya bu kadar düz mantık bir insan ben görmedim. İşte ben çay koyuyorum o zaman.
Eyvallah. Koy.
Oha!
Ah, buna 10 yıl ver, tüm parası benden.
Bu
10 yıl al bunu, bir şeyler yap Ayça, parası benden ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
yapılmaması gereken, yani şunu da kullanmak bir sonuçta görgü kuralı istiyor belli ki.
Bak hala altı damlıyor bir şey.
Ben şey değil bu ya. İşte ben
Ya yavaş bir dur, bir dur.
Bir dur ya.
Aa, bırak, <laughs> bırak.
heyecanlandım.
Allah'ım ya Rabbim ne hale getirdi güzelim piresi.
Hı.
Yemin ederim sanırım meslekten soğuttuk seni ya. Yani
Yani
Batırdım buraları ya.
sorgulattık bazı şeyleri. Bitti bitti her şey.
Allah'tan üstümüze gelmedi. Biraz ben şöyle hatta uzaklaşayım senden.
Evet.
Evet, şimdi bir presimiz var. Sen gözcü olduğun için bize destek olmayacaksın. Çünkü yanımda aslında bir centilmen olarak benim bu prese hafif bu çay presini <laughs> takıp <laughs> ikram etmesi gerekiyor.
Hı.
Şimdi
Ama nerede o?
Tamam ben...
çayımız geldi.
Dur şimdi ben şey yapıyorum.
Bu çay muhtemelen bu tarafta geldi.
Evet.
Evet geldi. Ne yaparsın?
Çay içer misin?
Ay evet, çok teşekkür ederim. Çok ince, çok centilmen.
Müthiş.
Dur, dur. Bunu basman gerekiyor.
Bastı ne oldu?
Biraz <laughs> az kapatsın.
Bastı ne oldu?
Heh, bak.
Aferin. Güzel.
Demli mi demsiz mi, nasıl içersin?
Hiç
Valla dem koyayım mı biraz daha?
koy koy. <laughs> Teşekkürler.
Fırat efsanesi.
Önce bana bir çay ikramında bulundu, sonra kendisine. Tamam, burası.
Kendime de koyabilir miyim diye senden izin almayacağım herhalde bunda da. <laughs> Yani kendime de çay koyabilirim herhalde.
Evet. Peki şeker kullanıyor musun?
Hayır.
Kullanman gerekiyor şu anda, yayın var çünkü kullanman gerekiyor.
Ha tamam. Bir tane kullanıyorum.
Tamam, nasıl kullanıyorsun? Buyur görelim.
Alıyorum. Atıyorum. Sen de şeker istersen.
Bu başka nasıl olabilir ki?
Senin şekerini de mi ben atacağım?
Ya hayır, tamam, ben kendi şeker ikramımı kendime çay bardağıma şekeri koyarım.
Ya.
Ama senin yaptığın şunu yapmaman lazım yani.
Tabii.
Bu ne? Bu ses ne? Ses yok. Evet, Karadeniz'de bu aslında bir memnuniyet ifadesi olarak görülebilir ama şu anda İstanbul'dasın, şu sesi çıkartma. Peki nasıl içiyorsun? Allah'ım ne olur öyle içmesin.
Bak ben biliyorum nasıl içeceğini.
Ne olur öyle içmesin.
Hazır mıyız?
Hadi hadi.
Hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Ne ya?
Neyse en azından hayal ettiğimden daha minimalleşti
Yok.
Ben şöyle tahmin ediyordum.
şu anda.
Şu gerçekten içti.
Zaten bütün dudak çaya girdi. Bütün ağzın çaya girdi. <laughs> Zaten çayın yarısı
Ha,
Bir de bir şey
bitti.
kulakla içiliyordu bu çay.
söyleyeceğim. Adam bir yudumda yarısını içti ya.
Ya bir şey diyeceğim. Nasıl?
Sen şundan içsene direkt Fırat. Al. Al al.
<laughs> Kanka bir dakika, bir şey diyeceğim.
Utanma ya. Al.
Bir şey diyeceğim.
Hala damlatıyorsun, hala damlatıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
İnanamıyorum.
Tüm dudak ne? Şu mu? Şu mu? Şurada mı olacak?
Şimdi dudak payı mesela şu dudak payı ama senin dudak payını muhtemelen şöyle falan yapmamız gerekiyor ki.
O zenci dudağı olmuş. Ha, şu.
Evet, yani içmen evet gerekiyor. Höpürtetmememiz lazım. Yani
Evet.
Değil.
değil de daha güzel. Çayı çok karıştırmamak, böyle şıngır şıngır ses getirmemek lazım. Bir de kimsenin bilmediği bir şey. Evet şu an ince belli bir bardakta çay içiyoruz ama altındaki elimizde durması gerekiyor. Neden? Neden?
Neden? Elin yanmasın diye.
Ne de o
Ne alaka? Elim burada. Bu niye yanmasın olsun?
diğer elimle ben tatlı yiyorum ama şu hep bende yani.
Ha, o aynen çok doğru nokta dedi.
Evet.
Gitti yok o şey gitti.
Evet.
İşte kilo almamak için birazcık da sindire sindire yemek gerekiyor.
Gitti.
Bu burada bu şekilde içiyorsun, geri koyuyorsun.
Hmm.
Sonra tatlını nasıl yiyorsun? Göster.
Allah'ım kör olmak istiyorum şu anda.
Sence şu,
Ay dediği lafa bak, kör olmak istiyormuş ya.
sizce elimde gör...
Bu niye?
Dur! Ay yedi.
Aa, yer sen başla diyecektim.
Her şeyden failsin ya Fırat.
Aynen. Sen yiyecektin.
Önce beni bekliyorsun. İkincisi, bıçağımın üstüne de çay gelmiş bu arada ama neyse.
Neden acaba?
Kusura bakmayın arkadaşımız.
Bıçağı ve çatalı kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bıçak niçin kullanılır?
Bir şeyi kesmek için.
Kesmek için. Peki niye çatalla böyle kestin az önce tatlını? Şu şekilde kestin.
O samimiyetten biz bizeyiz.
Yok öyle samimiyet. Milyonlar bizi izliyor şu anda. <laughs> Nereye izliyorsunuz?
Evet. Evet doğru.
Şimdi güzel bir şekilde bunu kestin. Bak bıçak kullanılır. Küçük parça alınır ve küçük parçayla yersin. Yani bütün pastayı yemene gerekmez.
Burada ne güzel mis gibi kocaman var. Büyük yesene tam tadını aldın mı? Burada da ben sana ciddi anlamda tadını aldın mı? Şu kadar bir şey attım. Geldi mi o tat sana?
Ya tamam hani gerçekten görgü sıfır ama sanki bir tık doğru gibi geldi bana. <laughs> Şu an söylediği şey
<laughs> Ama işte.
Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
bir tık.
Söylediğim parçayı göstermek istiyorum. Şunu <laughs> nasıl acaba yememi bekliyorsun?
Şimdi bak kestim hocam da burada tıkandım. Şunu şöyle mi? Atayım.
Elinle ye.
Oo.
What
Helal olsun.
Evet, peçete verelim
Solda mıydı bu?
Bir şey söyleyeyim.
kendisine.
Günün sonunda biz alıştırıyormuşuz.
Aa ben alırdım.
<laughs>
Falapel.
Palapel değil o, falafel gibi söylüyorsun. Palpe.
Ha palpe. Evet. Nasıl beğendin mi? Buram brownie'si iyidir.
Evet. Bir de ağzımızdakini ne yapıyoruz? Yutuyoruz. Yutuyoruz.
Buradan da bilerek uyarı almak için yaptım bunu yoksa. Çok önemli bir şeyse şu.
Zaten yanımdaki aşırı derecede centilmen, kibar, böyle asalet akan bir beyefendi burada size yanlışları gösteriyor.
Evet, yok. Bayağı bir şey. Ağzımda bir şey var, bitmesi lazım. Özür diliyorum sizden de. Evet arkadaşlar. Valla bir videonun sonuna geldik. Açıklamalar bölümünde aşağıdaki linkte Ayça'nın bu verdiği kurslarla ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Sürçülisan ettiysek affola. Değil mi? Doğru söyledim bunu da sanırım.
Çok güzel söyledi. Gitgide toplamaya
Evet,
Evet.
başladım.
gitgide öğreniyor, kapı yükseliyor.
Evet. İyi ki geldin.
Yani yeni eğitmenimiz, eğer bizim kurumumuzdan deli bir eğitim almak istiyorsanız yeni hocamız yeni <laughs> Yanlışları öğrenmek için bekliyoruz.
<laughs> Seve seve.
Batar, o kurum batar.
Seve seve. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.